Evet, bu yüz iki dolar olmuş Arbok. Mega Kangaskhan ve Charizard. dört tane S R'ımız arkadaşlar. Bunlar Japon videosundan gelen şu. Dragonite var. Bunlar da altı yedi dolar. Bunlar da çocuklar alıyor. Aileleriyle gelip böyle videoda görmüşsünüzdür. Üşüşüyorlar bu bulk kutuların başına. Arkadaşlar selam, yine karşınızdayım. Bu hafta bu hafta ne yapıyoruz? Yarın kart şovum var. Dediğim gibi yirmi altı Ekim'de bir ay aradan sonra kart şovum var. Ve kart şova nasıl hazırlanıyorum? Ee, bu videoda onu göstermek istedim sizlere. Ee, öncelikle kart show için tabii ki fiyatlar çok değişken olduğu için, e, her kart show'da bu fiyatları düzenlemem gerekiyor. Yani günden güne, bazen saatten saate bile kartların fiyatları değişebiliyor biliyorsunuz. Bunu da ben Collector uygulamasından takip ediyorum. Niye onu kullanıyorum? Yani reklam <laughs> gibi değil tabii ki. E, herkes onu kullanıyor burada Kanada'da. Çoğu kişi onu kullanıyor ve oradan herkes fiyatlara bakıyor. Seninle pazarlık yaparken herkes açıp onu gösteriyor sana. Bak diyor, fiyatı burada bu diyor. O da eBay ve diğer T C G Player gibi sitelerin satış fiyatlarını, son satışlarının ortalamasını alıyor aslında. O yüzden güzel de bir uygulama, güzel bir arayüzü de var. Bunu da size belki ekranda gösteririm. Mesela ne yapıyorum ben şimdi her kart show'dan önce bir kere tabii ki fiyat güncellemesi yapacağız. Bu kesin. Ee, sonra bu bütün kameranın, mikrofonun, her şeyin işte tripod, tripod her şeyi hazırlamam gerekiyor. Hepsinin bataryalarını doldurmam gerekiyor. İki tane batar-, kamera bataryası, işte mikrofonun şarjı, kablolar, binder, bulk kutusu falan hepsini tek tek yani not alıyorum. Tek tek hepsini hazırlıyorum. Cidden iyi zaman alıyor. Yani şöyle yapacağım. Yine bu P S A bazı kartlar var elimde biliyorsunuz. Bunlarla başlayayım. Ee, şöyle bir biraz daha indirebiliyor muyuz? Evet. Şimdi şöyle. Bu Gengar E X. Ya şimdi bu Arena Club. Bu P S A değil biliyorsunuz. Da şunu şöyle bir mi yapsam? Evet, böyle göstereyim size. Şunu da netleştirelim. Bu Arena Club, bunun bir benzeri, e, dört yüz küsür dolarlara satıldı. Nasıl oldu onu anlamadım geçen gün. Bir anda fiyatı arttı ama, e, ben P S A'in hani dokuz, P S A'de dokuz buçuk olmadığı için burada P S A dokuz buçuk fiyatını vereceğim buna. Bunun yani şimdi bakalım. Hemen Collector'ı buradan size göstereyim. Şimdi kart Collector. Evet, bu arada gör-, video başında da göstereceğim. Yani yaklaşık dört bin beş yüz dolarlık bir, e, kart portfolyom var. Burada da bütün fiyatları görebiliyorsunuz. Şimdi şu Gengar Ne durumda? Evet, burada şimdi bu Arena Club'ı seçemiyorum. Burada seksen dört diyor ama buradan bakalım. Graded P S A P S A dokuz ve dokuz, on arasındaki fiyatı ben vermek istiyorum buna. Mesela şöyle göstereyim size. Evet, üç yüz yetmiş dolar, bu doksan dolar. Yani muhtemelen ben buna yüz kırk yüz elli dolar gibi bir fiyat vereceğim. Onları da nasıl yapıyorum? Aslında ya bunların üstünü şöyle, bu direkt malzemenin üstüne aslında etiket yapıştırmak istemiyorum ama bir yandan da buna mecburum. Şöyle yapalım. Ee, şöyle bir falçatam var. Bununla mesela sarı renk olsun. Yani sarı renk kullanmayı seviyorum. Aslında bunu çıkartıp yapmam lazım normalde ama şimdi ben size bir göstereyim. Bunu tekrar düzenlerim. Yani şöyle yapıyorum aslında. Bunu tam üstüne bunu denk getirelim. yetmiş değil de buna ne yazalım? Diyorum yüz kırk yazalım. Yani şu şekilde fiyatlandırma yazıyorum. Tam da yazamadım yani. Nasıl dört oldu o? Evet, yüz kırk dolar. Yani bu şekilde bunların tek tek fiyatlarını güncellemem gerekiyor. Bir de benim bir ayı geçti şey yapalı. Kart Show'dan sonra. Bu da biliyorsunuz Arbok, Execute. Bunlar Arbok biraz arttı. Starmie düştü. Öyle hatırlıyorum. Çok güzel kart ama bu hala satılmadı. Bir de şunu almıştım geçen Kart Show. Bunun fiyatı da yani eBay'de yüz yirmi yüz otuzlarda, yüz onlarda. Aslında bunu aldığıma pişman oldum. Şu C G C pek satılmıyor diyorlar ama belli olmaz. Şimdi bir Arbok'a bakalım mesela hızlıca. Arbok fiyatı galiba. Evet, bu yüz iki dolar olmuş Arbok gördüğünüz gibi. En son ben bunu yetmiş beşten şey yapmışım, fiyatlandırmışım. Şimdi buna da bir mavi yapıştırayım. Ee, yetmiş beşten. Bunu da kaça almıştım ben bu kartı? altmışa almıştım galiba. altmış ya da yetmişe almıştım. Ha, elliye de almış olabilirim. Onları tekrar şey yapacağım. Evet. Bu şekilde yeni etiketi yaptım. Yani buna da şöyle. Ya hepsini bunun yazdığım etiketlerin hepsini size göstermeyeyim. Çünkü çok zaman alacak. Buna da yüz iki mesela yüz beş diyelim buna da. Bakalım. Yani yüz on da olabilir ama bunu da pek soran olmadı. O yüzden çok artırmak istemiyorum. Arcanian'a da bir ne yazsak? Ha, bu arada bir dakika. Önce şu Starmie'ye bir bakalım bir yandan. Galiba yüz kırklara düşmüştü. Evet, yüz kırk dokuz, yüz elli aslında. Evet, bu yüz elli beş kalabilir ya. Bunda sıkıntı yok. Şu Execute'a bakalım. Bu da seksen dolar civarlarında. Bakalım. Ee, seksen dört olmuş. seksen. Bu seksen beş yapmak lazım ya bunu. Yani hatta doksan bile yapılabilir. Niye seksen beş yapıyorum? Üstüne P S A on kart. Bunu doksan yapalım. Bunun üstüne bir sarı daha yapıştıralım.
<clears throat> Evet, buna da şöyle gözüküyor değil mi? Buna da bir doksan yazalım. Belki yani sorun edeceklerini sanmıyorum bunların. Aslında jelatinin üstüne yapıştırmam lazım ama buna da daha sonra bir fiyatına bakıp fiyat vereceğim arkadaşlar. Yapıştıracağım. Bunlar şöyle dursun P S A'lerimiz. Evet, bunun içinde de diğer promo kartlar ve sealed olanlar var. Evet, şimdi bunlara bakalım. Bu kart on dolara aldım ben bunu. on beşten aslında Radiant Charizard güzel bir kart. on beşten ama bu da on dolar civarlarına düştü. dokuz on dolara düştü. Ha, bunları bir de e, normal sleeve'e koyup benim şey yapmam lazım. Çünkü arka yüzeyini görmeliler. Bunları aldıktan sonra şey yapmamış. Evet, bunlar çok sevdiğim kartlar. Marketplace'te aldım bunları daha uyguna. Buna da tek tek fiyatlarını bu kart show videosunda hani maliyet ve e, karı da yazmaya çalışacağım. Çünkü hani yazışmalardan falan benim o karı bulmam lazım. Kimisi e, paketten çıkıyor, onun fiyatı değişiyor, satıyorsun. Bir kar hesaplaması yapacağım. Editleyip kart show videosuna koymaya çalışacağım. Sonra şu şeyi alayım. Benim sleeve'lerim. Burada da evet sleeve kutum var. Bunları nasıl sleeve'liyorum onları da gösterelim. Mesela bu arkadaş genelde beyaz hard sleeve kullanmış ama bu bizim işimize yaramıyor çünkü arka planını görmek isteyecektir müşteri. Yani kartın işte merkeziyeti, arkasında bir hasar var mı falan. Evet, Charizard'ı koyuyoruz. Sonra yani bu kart üzerinden fiyatlandırmayı gösterebilirim size hızlıca. Mesela Radiant Charizard ne kadarmış? Bunun <clears throat> zaten ucuz bir kart da bu. Bakalım şuradan on beşlerden. Evet, dokuz doksana düşmüş. on. Ya ben buna on iki dolar yazmayı düşünüyorum. Hatta ben bunu şeye bile koyabilirim. Binder'a bile koyabilirim. Aslında Binder'ı dizdim, onu göstereceğim ama neyse hadi. Buna on iki diyelim. Ee, şöyle koyalım bunu. Yani yer kalmadı masada resmen. Şöyle yapalım. Onu da şurası. Yani sleeve'in üstüne bu etiketi koyuyorum. Kimisi daha profesyonel, hani bilgisayar çıktılı etiketler koyuyor. Ama ben bunları seviyorum. Bunlar da böyle güzel tatlı duruyor. Dikkat çekiyor. Şimdi bunu bir de top loader'a koymamız lazım. Bu neymiş? Heh, bu da ikinci el aldıklarımdan herhalde sleeve'ler. Hem bunu da top loader'lıyoruz. Bunu vitrine koyacağım çünkü. Bu da bu şekilde. Şöyle bir de vuralım tam otursun. Evet, aslında kart hazırlığımız bu şekilde. Bunu da bu şekil vitrinimize koyacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kartları sleeve'ledik ve top loader'ladık. Şu beyazları da ayıralım. Şimdi promolar var sırada. O promoları da size bir göstereyim hızlıca. Şöyle neler var? Hangi promolar var elimizde? Evet, bu kart e, şimdi garip, bunun piyasa fiyatı Collector'da yedi sekiz dolar. Ama bu eBay'de şu, bakın burada bir ibare var. Pokemon Illustration Contest iki bin yirmi dört diye geçiyor. Bu kart otuz kırk dolarlardan gidiyor eBay'de. Ona göre bakıp, ya bunlar da promo, sealed önemli olduğu için bunların üstüne fiyat koymuyorum. Sorana fiyat vereceğim ben, otuz kırk diyeceğim. Thundurus biliyorsunuz, bu Black Bolt, White Flare'den geliyor. Bunların beş dolar diyeceğim. Magnetonlar on beşer dolardı. Ee, <clears throat> dokuz on dolara düştü galiba ama bunlar sealed olduğu için promo on beşer dolardan söyleyeceğim. Evet, şunlar. Şimdi Kangaskhan. Şimdi bunlara da fiyat vereceğiz. Fiyat, evet, bunlar şu yenilere fiyat vermemişim. Yani onlara da vereceğiz. Bunları da size yani hızlıca da gösterebilirim. Evet, ya da hepsinin fiyatını verdikten sonra en son bir üstünden geçeceğiz. Evet, Kangaskhan bu biliyorsunuz full art. Bu on beş dolar, on üç dolar civarlarında. Evet, bu da bulduğumuz S I R. <coughs> Pardon. Bu S I R. Bunu bulduğumuz videoyu izlemenizi öneririm. Mega Evolution videosu. İlk açtığım üç tane booster bundle'dan geldi bu. Şu an yüz otuz dolar civarında Kanada doları. Buna bir yüz otuz beş, yüz kırk yazacağız. Bu muhtemelen yarın ilgi görecek arkadaşlar. Çok güzel bir kart. Sadece arka centering'i problemli bunun. Gördüğünüz gibi sola yakın. Yani centering'i kötü olunca biliyorsunuz P S A on alma ihtimali yok. O da kartın satışını, satış ihtimalini düşürüyor maalesef. Ama normal koleksiyoncular onu çok umursamıyor. Grade etmeyecekler. Bu da Omega Evolution videosundan çıktı. Bulbasaur. Çok güzel. Bir de bunun aynı zamanda Japoncasını bulduk. Japonya'dan gelen hediyelerde. Bunlar da çok güzel duruyor. Evet, bunu geçen şovun sonlarında bir vendor arkadaşla takas etmiştik. Bu da yine kırk dolardı. Bir ara elli dolarlara çıktı. Tekrar indi kırk ikilere. Onu bir kırk beş yapacağım. Ha, burada da bir top loaderlamamız gerekiyor. Bu niye bu kadar pahalı diyorsanız Charizard Regular E X gibi gözüküyor ama burada bir damga var görüyorsunuz. O yüz-, bu yüzden bunu da topla hazırlayalım. O yüzden fiyatı bunun otuz beş da otuz sekiz dolar falan oldu galiba. Ona da bir kırk yazacağım.
Bakalım. Yani bir yaklaşık binder, binder hariç herhalde bir seksen tane falan kart var. Vitrine koyacağım yarın. Binder'dakilerle beraber bir yüz elli tane falan kart oluyor. Umarım daha da artırırız. Evet, Venusaur. Son kart videosunda hatırlarsınız bunu. yüz on beş dolar değerindeydi. Bir çocukla takas ettik. Ben altmış dolara aldığım bir kartla takas etmiştim bunu. Ee, aslında oradan iyi bir kar var. Şu an bu yüz yirmi ikilerde falan, yüz yirmi beşlerden falan bunu satabilirsek güzel kar olacak. Bu da Mega Charizard yüz elli ama bunun fiyatı düştü. Şu an yüz yirmi dolarlara düştü diye hatırlıyorum. Bunu güncelleyeceğiz. Rayquaza bu da yüz kırklara çıktı. Kimisi düşüyor, kimisi çıkıyor. Bu yine kırklarda galiba. Latios. Ee, hatırlayamadım. Evet, bakacağız. Evet, diğer kartlar. Evet, şurada bir promo daha görüyorum. Evet, Mimik, Mimikyu'nun promosu çok seviliyor. Bu galiba on beş dolarlara düşmüştü. Güncelleyince hepsinin üstünden geçeceğiz. Omanyte on. Greninja yirmi dolar. Bu hasarlı biraz bu kart. Yoksa normalde yirmi dokuz. Lugia bu kaç oldu ya? Ona da bakacağız. Simisear, Dondozo gördüğünüz gibi Volcanion. Hatta şu fiyat verecek fiyat vereceğim kartları ayrıca ayıralım. Şöyle. <clears throat> Bunu ayıralım ki tekrar başa dönmeyelim. Lugia. Bunları takasla almıştık galiba son show videosunda. Venusaur şuna vereceğiz. otuz, kırk olabilir. Gerçi değişecek olanlar da var ama evet, bunları da böyle alalım. Evet, Umbreon bu e, ilk daha YouTube'dan önce e, yani video almaya başlamadan önce açtığım bir kart. Master Ball bu niye yüz otuz dolar derseniz gözüküyor mu tam emin değilim ama Master Ball arkadaşlar. O yüzden evet, şöyle daha iyi gözüküyor. Şu an bu da yüz on beşlerde yüz yirmi yazabilirim. Ya hiç soran olmuyor bunları maalesef. Prizmatik kartları pek satılmıyor ya. Bu üzüyor yani. Evet, burada Charmeleon'lar, bunlara geri döneceğiz. Şu yüz yirmi. Tabii bu dört yüz otuz Charizard demişiz. Bu şu an düştü. En son dört yüz otuzlarda top seviyedeydi. Ee, yüz, üç yüz yetmişlere düştü. Bir de benim bu kartımın biraz centering ve çok az bir beyazlama problemi var. Şurada görürsünüz. Yani yine üç yüz yetmişlerden satarım. Çok da indirmeyi düşünmüyorum. Evet, Mew. Normal kartımız Mew E X yüz elli bir Promo doksan dokuz yüz dolarlara düştü. Yani yüz on yazabilirim. eBay satışları o şekilde. Bu da promo olan. Promoyu daha yüz otuzdan aşağı vermeyi düşünmüyorum ama biraz centering sola yakın. Belki yüz yirmiye düşer mi emin değilim. Greninja, Blaziken, Reshiram bunların zaten falan. Aa, bu Gengar çok düşen bir kart. Bunu otuz küsüre takasla aldım bir videoda. İzlediyseniz hatırlarsınız. Ee, bu sonra yetmiş beşlere vurdu ama satılmadı tabii çok yükselince. Şu an, e, tekrar kırk sekizlere falan düştü. Maalesef her kart artmıyor. Evet, bunu da güzel bir kırk beşe falan almıştık. Biraz bunun hasarı var. Yani buna az oynanmış diyebiliriz belki. Near Mint denir mi bilmiyorum ama bu da yetmiş beş dolarlarda. Tabii onun bir on dolar falan piyasa altı yapmamız gerekecek. Wailord çok güzel kart. Charizard, Squirtle Promo. Bunu ben elimden, e, takasla çıkartabilirim bu şovda. Kimse yanaşmıyor bu karta. Yani bunu da aldığıma pişman olduğum kartlardan biri iki yüz dolar. Evet, çok güzel Lapras. Bu da kırk beş elli dolarlarda yine. Evet. Son, son bölümdeyiz. Burada ne varmış? Evet, Garchomp on beş. Jasmine's Gaze, bu da takasla aldık. Bu da altmış beş altmış sekizlerde. Bulbasaur biraz düştü galiba. Latios arttı seksenlerde. Pikachu'muz. Charizard V düştü. kırk beşlere düştü altmış altılardan. Gaming Tower yirmi sekizlere düştü. Snorlax falan hemen hemen aynı. Psyduck, Skarmory, Mewtwo X ve bu da yüz kırklara düştü. Bunun da biraz üste yakın centering problemi var. Evet, bu bütün kartlar bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kartlar bu şekilde. Şöyle yapacağım. Şimdi ben hepsine şu an fiyat vermeyeceğim. Çünkü fiyatlar çok hızlı değiştiği için ben bunları genelde akşam yapıyorum. Şu an videoyu ben gündüz çekiyorum ama, e, akşam yatmadan ben on, on bir gibi, on iki gibi en geç bunların fiyatlarını veriyorum. Çünkü son fiyatları vermem lazım. Sabahına bile değişmiş olabiliyor bazı fiyatlar. O yüzden böyle hızlıca son bir bakalım kartlara. Ne var ne yok, hangisi satılır. Şimdi favori kartınız hangisi elimdeki? Ee, bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Wailord, evet, genelde fark etmişsinizdir. Genelde Illustration Rare kartlar topluyorum. Hani daha çok böyle retro şu an ya da çok farklı vintage kartlar, farklı kategoriden kartlar almamaya çalışıyorum. En çok Illustration Rare'ler iyi satılıyor. Yani gençlerin, yani insanların daha çok sevdiği bu tasarımlar bunlar. Benim de bayıldığım illustration'lar. Evet, Bulbasaur Japon, İngilizce, evet, bu S I R. Hadi S I R'larımızı ayıralım, onlara ayrı bakalım. Full Art, Charizard, Venezuela S R'ımızı ayıralım şöyle. Lugia, Mega Charizard, Squirtle, yani müthiş tasarımlar. Bayılıyorum bunlara. Mewtwo E X, Jamming Tower, Charizard. Yani bayağı kart birikti şaka maka. Bu arada iki Kasım'da da yirmi altı Ekim'den sonra yeni bir kart show videosu daha var. Bu kış dönemi daha çok kart show almaya çalışacağım. Siz de seviyorsunuz. Benim de hoşuma gidiyor. Hem para kazanıyoruz hem hobimizi yapıyoruz orada. Ee, güzel, eğlenceli oluyor insanlarla farklı bir ortam, farklı, çok güzel bir ortam oluyor. Herkesin birbirine saygı çerçevesinde davrandığı böyle. Ee, sizlere de bunu da bir şekilde göstermiş oluyorum. Bu da hoşuma gidiyor benim video izlendikçe. Evet, burada Master Ball'umuz, Meow, Charizard, Omanyte, Latios, Rayquaza, Charizard E X, Dondozo, Simisear. Bunları geçenlerden hatırlarsınız. Blaziken falan. Bu arada benim eserlerim azalmış ya. üç beş tane tabi sattık geçenlerde. Evet, Mew E X promo. Evet, Charizard S I R'ımız tabii ki. Caterpie, Nidoking, Charmeleon, Mewtwo promo. Bu da düştü. kırk dolara, otuz yedi lira falan düştü. Squirtle, Pikachu ve Blastoise S I R'ımız. Evet, şaka maka S I R kart bu kadar ha. dört tane S I R kalmış. Tabi Zapdos falan, Garchomp onları satmıştık. Ee, Blastoise de galiba bir yüz on beşlere düştü diye hatırlıyorum. Venusaur, Mega Kangaskhan ve Charizard. dört tane S I R'ımız arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman Binder'a geçelim. Bir de Binder'ı ve bulk kutusunu göstereyim size. Binder'da neler var? Onları da görelim hızlıca. Evet, gözüküyor mu? Emin değilim. Şöyle yani fiyatı yüksek olanlardan koymaya başlıyorum. Burada yirmi damage bu kart. Şu Zekrom ve Pikachu aslında güzel kart da. Bunu biraz hasarlı aldık. Öyle kaldı, hiç alan eden yok. on beş dolar Palkia, işte Pikachu. Bu da düştü yedi sekizlere tabii promo. Holiday Calendar'dan altı dolar. Flying Pikachu'muz, şunlar Japon videosundan gelen şu. Dragonite var. Bunlar da altı yedi dolar. Şöyle öbür sayfaları da göstereyim. Evet, bunlar. Şunlar Team Rocket's'ın e, regular E X'leri. Bunlar, evet, şu da Japon videosundan çıkar. dört tane Mega Evolution regular E X'imiz var. Şöyle yapalım. Bakın burada da şu sarıları ben, e, bir geçen en son kart show videosunda şey yapmıştım. Kadının birinden takasla almıştım. Ya ortalama bunlar üç dolar falan ediyor. Kimisi beş dolar, kimisi bir dolar, dört dolar, iki dolar gibi gidiyor. Burada da Victini Pokeball'lar.
Şöyle devam. Ya binder satışı ve bulk satışı da beklediğimden fazla oluyor. Evet, burada trainerlar ve V-Star'lar. Şurada da Ice Pack'ler. Evet, bunları da hızlıca geçelim. Şöyle V-Star ne kadar belli oluyor şu an bilmiyorum ama V-Star ve V kartlar var burada da. Tanesi geldi iki dolar. Şu normal regular E X'ler birer dolar. Enerjiler de birer dolar. Evet, binder da bu şekilde. O zaman bulk kutumuza da geçelim. Ve yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Evet, bulk kutumuz da burada. Tabi ters koymuşum. Bulk kutusu nedir bu? Yani, yani çok para etmeyen regular kartlara hani bulk ismini veriyorlar burada. Ben de bunları en son ne yapmışım? Burada da yazmışım. dört kart bir dolar. Ya şimdi içine ben Mega Evolution'dan da kartlar koyacağım için ben bunu üç kart bir dolara çevirebilirim. Emin değilim. Mesela bunlar, ya bunların da çok alıcısı oluyor yani. Böyle çok para kazanmasan da çok bakan var. Çünkü master setlerini, binderlarını tamamlamak isteyenler geliyor, bunlara bakıyor bayağı. Alıyorlar yani dört tane bir dolar. Bence üç tane bir dolar da yapsam alacaklardır. Yarın göreceğiz. Şöyle Destined Rivals diye ayırmışım. Şimdi bunlardan birini benim bölüp e, Mega'yı da buraya koymam lazım. Destined Rivals çünkü iki şey, bunu birleştirip Mega'ya yer açarım Divider'la. Bunlar da White Flare, Black Bolt. Aslında bunlara yani ben bunları şey yapmıştım. Özellikle regular, e, reverse holo alanları falan binderlamıştım. Şey binder diyorum, sleeve'lemiştim. Ama bence hepsine de gerek yok gibi. Yani o kadar sleeve harcamaya. Çünkü regular'ları da alıyorlar. Bak bunları hep dağıtmışlar en son. Kartçı olan beri bunlara bakmadım. Çocuklar çok ilgileniyor bunlarla. Çocuklar alıyor. Aileleriyle gelip böyle videoda görmüşsünüzdür. Üşüşüyorlar bu bulk kutularının başına. Çünkü çok bulk satan yok. Hani böyle tecrübeli genelde vendorlar uğraşmıyor bulk'la falan. Ya bedava veriyorlar ya da böyle hiç bulaşmıyorlar. Hani yer kaplıyor çünkü bu da sonuçta. Ben bunu sileceğiz. üç dolar yapacağız sonra. Ee, benim mega megalarım vardı bir de. Bu mega nerede? Burada ayırmıştım. Şimdi şöyle bir bakalım. Ben bunu neye göre ayırmışım? Şöyle ikiye bölmüşüm ama yüz doksan bir mi megaydı? Yok, bu değil. Bu reverse. Bunlar hangileri? Bu Surging Sparks galiba. Bunu da divider'la yazıp yani bölücüyle yazacağız, ayıracağız. O da şöyle ya. Ben niye söylüyorum ki? Şöyle göstereyim.
Mesela şöyle diyorum. Divider. Şöyle yapacağız millet. Mesela buradan ilerisi prizmatik ya. Bunu buraya koyacağız. Bunun üstüne hatta yazalım. Şöyle yapalım. Mega yazalım buna. Şöyle gözüksün. Yazayım da kameraya çıkmıyor. Çünkü soruyorlar, gerçekten beklediğimden fazla gidiyor bunlar. Mesela Mega'yı şuraya koyacağım. Şu şekil. Ee, şu Mega Evolution'ları da şunlar nerede? Evet, bunları ya içinde aslında Bulbasaur falan bile var. Şunları sleeve'lesem mi? En azından reverse'leri sleeve'leyebilirim. Ama şimdilik şöyle bir koyalım. Ben akşam belki sleeve'lerim bunları. Mega'yı da şöyle koyacağız. Bu şekilde muhtemelen buraya zaten dağıtacaklar yarın. Mega bir de Surging Sparks dedik değil mi? Şuna da Sparks yazarsak anlayacaklardır. Şunu da Prismatic'in önüne Surging Sparks. Bunu da bu şekilde ekledik mi? Yani bal, bal kutumuz da bu şekilde arkadaşlar. üç kart bir dolardan satışımızı yaparız. Evet, bütün kartlar bu şekilde. Bu şekilde hazırlanıyorum şova. Ee, daha fazla göstermek isterdim. Vitrinim aşağıda mesela. Yanımda değil vitrin. Zaten kart şovlardan görüyorsunuz. Onu da dizince yarın şovdan size göstereceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın kart show için bana şans dilerseniz sevinirim. Bu videonun da yani kart show videosunun da editini kart show'dan hemen iki üç gün sonra halledip yüklemeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.